Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye-Yunanistan gerilimi, Erdoğan'ın hamlesine Miçotakis'ten karşılık. Diyalog zeminin oluşmasından sonra Yunan tarafının hamleleriyle Türkiye-Yunanistan hattında gerilim yeniden arttı. Miçotakis'in Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Türkiye'yi hedef alması ve F-16 tedarikinin engellenmesi için lobi çalışması yürütmesi Ankara'yı kızdırdı. Daha sonra iki ülke başkentleri arasında gerilim, karşılıklı açıklamalarla zirveye çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, NATO'da Yunanistan dosyasını masaya koyacağı ve adaların gayri resmi şekilde silahlandırıldığı gibi konuları liderlere anlatacak olması Atina'yı endişelendirdi. Harekete geçen Atina yönetimi, Ankara'ya karşı NATO zirvesinde atacağı adımları belirledi. CNN International'in Yunan edisyonunda George Papaconstantinou ismiyle yayımlanan bir haberde, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in, NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye aleyhine çalışma yürüteceği ifade edildi. Mitsotakis, Brüksel ve Madrid'de Türkiye'nin saldırganlığını masaya yatıracak, ifadesinin devamında, Yunanistan'ın güvenliği ile Avrupa ve Avrupa Atlantik düzeyindeki istikrar için pusuda bekleyen tehlikeleri teşhir edecek, denildi. Yunan Kathimerini gazetesinde yer alan bir başka haberde ise, Ankara-Atina hattındaki krizin çözümü için Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'nın devreye girdiği iddia edildi. Kathimerini'ye konuşan Atina hükümetine yakın kaynaklar, ABD'nin Yunanistan-Türkiye ilişkilerinin düzelmesi için çaba sarf ettiğini, Almanya'yla da sürekli istişare halinde olduklarını vurguladı. NATO Liderler Zirvesi, 28-30 Haziran tarihlerinde İspanya'nın başkenti Madrid'de düzenlenecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.